Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber minişler birinci sınıfta çekeceğim. Çok tatlı minişler var. Yeni getirdiğim minişleri de göstereceğim. Göreceksiniz bu videoda. Umarım beğenirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Anne sanırım biz gelmişiz. Birinci sınıf ne oldu? Okulda oldu çocuğum. Pufu. Ne var anne? Birinci sınıfta oldu çocuğum. Senden heyecanlıyım. Niye benden heyecanlısın? Neyse. Şu an nereye oturacağımız belli değil. Ben şuraya oturacağım. Elini kaptım. Ay uzun boylu ya. Of, nazar değiyor, sonra en arkaya alıyorlar beni. Of. Ay neyse hadi. İyi şanslar. Of anne. Aferin kızıma. Birinci sınıfta olmuş. <laughs> Çok teşekkür ederim babacığım. Öpeyim. Sırana otur. <laughs> Neyse ben de oturayım. Merhaba, yanına oturabilir miyim? Tabii ki. <laughs> Yeni arkadaş edindim. Daha arkadaş olmadık. Neyse. Baba baba burası benim sınıfım. Ah oğlum ah. Ne var? Hadi geç bir yere. Ah en ön sıra kapılmamış. Birinci sınıflı olmuş oldum. Neyse ben gidiyorum, tamam mı? Benim daha işim var, işim gücüm var. Tamam baba. Anneciğim geldik. Çok heyecanlıyım. Heyecanlanma. İlk ben de okula katıldığımda çok heyecanlanmıştım. Heyecanlanınca işler kötü oluyor. Aa, en ön sıra boş. Arkadaşlarım. Tamam. Ama bu erkekmiş. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ne var erkeksem? <laughs> Ah kızım ah. Ah canım kızım. Okullu oluyor. Hadi bakalım otur yerine. <laughs> Ya ön sıralar boş değil ya. Niye her geldiğimde boş değil? Birinci sınıfa başlıyoruz.
Ah. Hadi kızım otur bir yere. Tamam. Buraya oturabilir miyim? Tabii ki oturabilirsin. Ah kızım şimdiden arkadaş edindin. <laughs> Aa bak arkası boş. Ah biz sanırım en son gelmişiz. Niye? En arkada boş olan bir yer daha var. Yani benim yanım boş. Ah, internetten okuduğuma göre 6 kişi, seni de sayarsak 7 kişi. Belki başka biri daha gelir. Tamam. Of ya en arkayı kaptım. Sorun değil, öğretmen yerlerinizi değiştirir. Hadi hoşça kal. Oturayım, öğretmen geliyor. Evet çocuklar. Evet, ben sizin öğretmeniniz Alexandra. Bugün sizlerle birlikte 1. sınıfa başlıyoruz. Hazır mısınız? Evet. Güzel. Hadi o zaman isimlerinizi öğrenelim. Buyur, senin adın nedir? Pofu. Seninki? Benim adım Sarı. Şaka şaka. Civciv. <laughs> Hayır hayır ya. Söylemek istemiyorum. Söyle söyle. Portakal. <laughs> Utangaç bir öğrenci daha. Senin adın nedir? Penguş. Ben de Zapçım. Memnun oldum. Senin adın nedir küçük? Benim adım Kitty. <laughs> Tamam. Seninki? Benim adım Pinky. Ben de Purple. Tamam. Hepinizin ismini öğrendiğime göre yerlerinizi değiştireceğim. Çünkü böyle olmaz. Mesela arkadakileri hiç göremiyorum. Evet. Pofucum gelir misin? Of. Herkes tahtaya çıksın bakayım. Güzel. Şimdi Pofucum, sen en arkaya şuraya geçiyorsun. Of yine ya, niye uzun boyluyum ben? Üzgünüm tatlım. Sen de onun yanına geç Baykuş. Of. Öğretmenden nefret ettim. Ama boylarınıza göre sıralıyorum. Sen canım, sen de arkaya geç. Zıp zıp sen de arkaya geç onun yanına. Tamam. Kitty, sen gelin bakayım. Siz yan yana buraya otur. Sen de benim önümdeki sıraya otur. Tamam.
Güzel. O zaman derse başlayalım. Ders bittikten sonra. Dırı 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 dın, dırı dın, dırı dın. Evet çocuklar, çıkabilirsiniz. <laughs> Çok güzel bir okul. Merhaba, senin adın nedir? Portakal. Memnun oldum, arkadaş olalım mı? Evet. Ay, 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 ay. Hadi resim yapalım. Olur. Merhaba, benim adım Purple. Benim adım da <laughs> Zıp Zıp. Ben seninle arkadaş olmak istemiyorum. Merhaba, seninle arkadaş olalım mı? Tabii ki. <laughs> Keşke gelmeseydim. Neyse, şuna bakalım. Merhaba, Pofu mu? Popu muydu? Neydi adın? Pofo. Popo dedi bana ya anne. Popo mu? Gerçekten mi? Ben gidiyorum. Bir daha da hiç dönmek istemiyorum. <laughs> Öğretmenim. Öğretmenim bekleyin. Aa, efendim Zıp Zıpçım. Kimse benimle arkadaş olmak istemiyor. Zamanla olursun, sınıfımız biraz kalabalık. Eski sınıfımda sadece 6 kişi vardı. Şimdi 7 kişi var hocam. Ne fark etti? Ah, boş ver tatlım. Sen neden arkadaş edinemiyorsun? Onu biraz açıkla bana. İşte kimse benimle arkadaş olmuyor. Tamam, sınıfa gidince konuşuruz. Hadi bakalım, birazdan zil çalacak. Dırı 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 dın dırı dın dırı dın. Siz görüşürüz. Nya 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 nya. Şap şap. Ne dedin sen? Öğretmen gelişini söyleyeceğim. Çok beklersin. Evet çocuklar, bugün bir şey duydum. Bu doğru mu acaba? Zıp zıpçım yanıma gel. <laughs> Görüşürüz sen. <laughs> Geldim hocam. Bugün Zıp Zıp'tan kimsenin arkadaşlık teklifinin kabul edilmediğini duydum. Arkadaşlık teklif etmiş ve kimse kabul etmemiş. Hocam teklif ne demek? Bir yere gidilmesi, böyle arkadaşlık edinmesi gibi bir şey. Siz küçük olduğunuz için bunu bilmiyorsunuz. Normal bir şey. Onunla arkadaş edinin.
Evet. Dersimize dönelim. Yerine oturabiliriz. <laughs> Zil çalar ve okul biter. Dırı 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 dın, dırı dın, dırı dın. Evet çocuklar, okul bitti. Hoşçakalın. Yarın görüşürüz. Hadi annem beni bekler. Evet, dışarıda annem bekliyor. Anne, anne, sana çok güzel şeyler anlatacağım. <laughs>